Evet, Aslan Tarot'tan herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir. İyi çalışmalar diliyorum. Bu haftayı çok güzel geçirin arkadaşlar. Havalar yoğun bir şekilde kar yağışları olan yerler çok. Kötü gidecekmiş 4-5 gün daha böyle herhalde. Buralarda yağmur yağıyor. Yani gökyüzü yeryüzüyle buluşmaya devam ediyor. Enerjiler her zamankinden daha aktif olduğunu söyleyebilirim. Evet, bakalım o zaman bizim aklımızdaki kişilerle ilgili durumlarda ne gibi değişiklikler, bunu da görelim. Bugün yapacağım açılımda siz neye hazır olmalısınız diye soru soracağım. Bakalım onlarla ilgili süreçlerinizi bize sistem gösterecek mi? Yaptığınız beğeni ve yorumlardan dolayı hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yeni abonelerime hoş geldiniz diyorum. Bu ara kararsızlarımız çok fazla ama gelen birçok da adım var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Evet, ben zamansız zamana niyet alıyorum. Sizler de odaklanırsanız başlayabiliriz. Siz neye hazır olmalısınız? Aklınızdaki kişilerle ilgili siz neye hazır olmalısınız? Hemen aktifleştiriyoruz enerjiyi. Arkadaşlar, öncelikle hazır olmanız gereken şu ki bu aklımızdaki kişilerin gerçekten yoğun bir kıskançlık ve öfke bağımlılığı var. Onu söyleyeyim. Bunun geçmişte çok yaşadığınızı biliyorum. Evet. Bu süreç şu anda aşılmış gibi ya da geldiklerinde bu süreci biraz böyle yumuşatmış gibi hissedebilirsiniz ama şuna hazır olun ki bu kıskançlık konusu sizin için gerçekten bir sınav konusu olacaktır. Öyle söylüyor burası. Buna hazır olmalısınız. Yani geldiklerinde ya da onların size göstereceği kıskançlık noktalarında böyle bir zorlu bir enerjiye geçmeye hazır olmalısınız. Onlar çünkü sevgi olarak sizi çok fazla duygu beslediklerini söyleyebilirim. Bu noktada çok fazla öfkeli ve stresli bir süreçten geçiyorlar. Kendi yollarını bir türlü bu anlamda bulamadılar. Bunlarda bağımlılık derecesinde bir öfke ve kıskançlık durumu var. Atalarından getirdikleri de olur, kendi içinde yarattığı bir durum da olur.
Fakat burada bunun yüzünden belki ayrılık yaşadınız. Bu sebepten başa çıkamadı ve çekti gitti. Bu yüzden de diyor ki bu bir sınav sizin için, buna hazırlıklı olun. Evet. İkinci versiyonda burada şunu bilin ki hayatınıza gelecek olan kişiler mesela onlar adım attığında belki hayatlarında hala onları kıskanan, onlara kötü bir enerji veren, sürekli yoran böyle bir sınav var ve onu size yansıtabilirler. Hazır olun buna diyor. Yani geldiklerinde böyle bir şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bununla ilgili bir öfke, stresli bir dönem geçirebilirsiniz. Onların size yansıttığı süreçler bunlar olabilir. Ama dedik ki bu dönem, bu sürede gerçekten çok fazla enerji olarak boğuk ve stresli, gergin, depresif enerjilerde olacak kişilerin yansıttığı şeylere açık olun dedi. Yani hazır olmalısınız bunlara. Şaşırmayın yani geldiklerinde ya da size yansıttıklarında. Sizi seviyorlar mı? Evet, seviyorlar. Endişeleri neler? Kaybetme korkuları da var. Bu yüzden de bu durumu size yansıtmaları da normal. Hani kaybetme korkusu olduğu için böyle bir durum var. Çok fazla yara aldığınız bir süreçten geçtiniz ya. Evet. O yüzden ayrılık yaşadınız ve bu noktada da enerjileriniz birbirinden koptu gibi görünüyor ama aslında birçoğunuzda bu kopmamış. Çünkü gözü sürekli olarak sizde olan bir aklınızdaki kişi var. Sizin de gözünüz orada. Neye hazır olmalısınız dediğimizde maddi olarak bir şey daha var burada. Maddi olarak bir dengesizlik yaşıyor olabileceksiniz. Buna da hazır olun. Yani onların geldiğinde, siz değil. Onlar geldiğinde böyle bir süreçte yaşanabilir. Ama her şey geride kalacak. Merak etmeyin. Yani bu süreçlere hazır olun. Yaşayabilirsiniz ama bunlar geçici olacaktır. Çünkü kadersel bir döngüde değişim başlamış görünüyor. Evet, iyileşme, bakın iyileşme geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Değişim olacak diyoruz size. Burada sizinle kalp çakraları açılacak, sevgi açığa çıkacak, iyileşme başlayacak dedi enerji olarak bize. Tamam, olsun. Siz yine bu gerginliklere, bu durumlara bir hazır olun geldiklerinde. Peki, buradan bakalım. Siz aklınızdaki kişiler geldiğinde neye hazır olmalısınız? Onlarla ilgili neye hazır olmalısınız?
Şimdi burada neye hazır olmalısınız? Öncelikle gücünüzü korumaya, güçlü görünmeye hazırlıklı olmalısınız. Çünkü gerçekten çok güçlü bir durumda olacaksınız. Karşı tarafın da karma noktasında artık süreçleri çok fazla size gerginlik yaratmış, sabır enerjisine bırakmış ve kendi birlikteliğinizi koparmış bir süreçten geçtiniz. Bu sizi güçlendirdi. Bu gücü kabullenin. Hazır olun bu gücü diyor. Bu güce hazır olun. Sizin de aynı zamanda bu ilişkide bazıları iki taraf içinde karma yaratılmış olan bir döngüden geçildi. Ama ne yazık ki bu karma olsa dahi burada bir güç oluştu. Ve bu güç sizin gücünüz karşı tarafında zirveye taşınmasına sebep oldu. Buna hazır olun dedi. Evet, burada bir aile topluluğu noktasında bir sürece doğru gideceksiniz. Herhalde bir topluluğa aittiniz ve daha önce aile olmaya noktasına gitmiştiniz. Ya da gerçekten evliydiniz, ayrıldınız ya da hala evlisiniz de arada küslük, dargınlık işte var. Uzun süredir konuşulmamış bir süreç var. Burada gücünüz ortaya çıkıyor. Buna hazır olun. Çünkü burada aslında tamamen karma yaratılmış bir süreç var. Burası dengeye geliyor en azından. Enerji olarak ilk başlarda yaşadığınız şeyler sizleri karşılaşacağınız şeylerden bahsettim ama bu konuda siz tabii ki güçlü bir duruşla bunu egale edebilirsiniz. Odak noktanız başlangıç olacak. Bir başlangıcınız olacakmış bu durumda ama en azından güçlü bir başlangıç. Bununla ilgili size doğru bir eylem var ve buna hazır olun dedi. Güzel. Neye hazır olmalısınız? Haberler yakındır gelmesi. Buna hazır olun. Yani çok uzak değil. Çünkü hareketli bir dönem başlıyor. Bakın güç kralı buraya geldi. Görüyorsunuz değil mi? Hazır olun. Hareket başlıyor. Güç kraliçesi, güç kralı. Aynı frekans içerisinde olduğunuz bir sürece doğru aklınızdaki kişiler yükseliyor. Bu yüzden de size adım atabilecek haberleri ya da hareketliliği göstereceklermiş. Bir yolculukları var. Bu yolculuk uzun süredir yaşanıyor. Yedili bir zamandan beri, belki 2017'den beri, belki 7 yıl öncesinden beri bilemem. Ama yedili bir zamandan beri bu yolculuk var. Belki Temmuz'dan beri ya da o da var. Ve bu süreç arkadaşları diyorum ya, aklımızdaki kişileri güce getirecekti. Getiriyor gördüğünüz gibi ve buna hazırlıklı olun. Size doğru çok uzak olmayan bir haber, sevinçli bir haberle gelebilirler. Bunu karşılayabilirsiniz dedi.
Bu yolculuk bazıları uzak yoldan geliyor olabilir. Bunun sevinçli haberi de size geliyor olabilir. Onu da söyleyeyim. Yani bu çok uzak değil. Yani gelecek olanlar var. Bu yolculuk daha çok kalpteki yaraların, üçüncü kişilerle ilgili bir sürecin, üçüncü durumlarla ilgili bir sürecin aydınlatılması. Evet, kaderimiz değişiyor. Buna hazır olun arkadaşlar. Bunu karşılayın dedi. Neye hazır olacaksınız? Bakın. Somut bir başlangıcınız başlıyor. Burada aklımızdaki kişilerle altılı bir zamanda bu çok uzak değil dedim ya, haberler yakındır. Ve diyor ki kaderiniz değişiyor ve somut bir başlangıcınız var. Aklımızdaki kişinin de size olan sevgisini çok rahat hissedeceksiniz herhalde. Burada bir döngü değişiyor. Harika bir yolculuk. Yaralar iyileşiyor. Geçmişte size verdikleri sözleri tutamayanlar, yalan söyleyenler ya da aldatanlar ya da başka durumlar seçenler, neyse işte. Burası değişiyor arkadaşlar. Bu değişim size başlangıcı getirecekmiş. Buna hazır olun dedi. Şaşırmayın yani böyle sevgiyle gelirlerse. Sevgiden dolayı kıskançlık enerjileri de çalışabilir. Onu söyleyeyim. Yani, evet. Bakalım neye hazır olmalısınız? Güzel verdi burası. Siz neye hazır olmalısınız? Artık şöyle söyleyeyim. Şuna hazır olun. Kenara kadar gelinmiş bir durum artık sonlanıyor. Bir mesaj almaya, bir aramaya hazır olun. Çünkü artık bu durum beklene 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 sabır taşı taşmış oluyor. Aklımızdaki kişilerden size gelecek bir haber. Çünkü onlar kenara kadar gelmiş olacaklar bu süreçte. Çok yorgunlar, çok fazla depresifler, çok fazla özlem içerisindeler aslında. Ama bunu hep hayatlarındaki bir şeyden dolayı engellediler ya. Şimdi diyor ki burası kenara kadar gelmiş olacak. Evet. Ve diyor ki bu mesajı size atacak ki sonuna kadar gidecek ama. Ya öyle yarı yolda attım hadi kapatayım olay yok. Burada kutsanmış bir ilişki var. Buna hazır olun diyor arkadaşlar. Bu mesaja da hazır olun. Ve daha önceki adımlar durmuş ya. Şimdi artık adımlar hızlanıyor. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar güzel bir yer. Burada durmuş ama kenara kadar geldiği için artık dayanamıyor. Bir an önce adım atmam gerekiyor deyip bu mesajı size böyle hızlı bir şekilde veriyor. Dedim ya biraz kıskanç, biraz öfkeli olabilir ama bu aslında yapamadıklarından dolayı, sizi kaptırmak istemediğinden dolayı olacak. Yoksa size değil yani. Burada kutsanmış bir ilişki var.
Bu yıkım enerjisinde olan bu ilişki aslında kutsanmış. Nasıl? Bu yıkım size bir uyanış sağlıyor. Birinci versiyon bu. Bu ilişki bir uyanış sağlıyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Çok fazla yüzleşmeler yaşadılar bu yıkım içerisinde. Bu yüzleşmeyle birlikte sonuna kadar artık gitmeleri gerektiğini biliyorlar. Diğer ikinci versiyon da evli olanlar varsa, çok agresif süreçlerden geçiyorlarsa artık son noktayı koyabilecekleri ve bir mahkeme sürecine doğru hızlıca gidecekleri bir yıkımı gerçekleştirecekleri, dengeye gelecekleri daha doğrusu. Bu yıkım onlara dengeye sokacak. İşte o zaman evliliklerini bitirme yoluna gidecek olanlar var. Burada sizinle ilgili, o hayatlarındaki biriyle ilgili. İşte bu haberleri alabilirsiniz, buna hazırlıklı olun dedi. Diğer versiyonda bu. Ama sonuna kadar gidecek olan bir süreçten bahsediyor burası, biliyorsunuz. Artık yarı yolda kesmek yok. Kaderimiz değişiyor. Hediyeler gelebilir. Bakın mesajlar, hediye mesajları, arabalar. Meleklerimiz iş başında diyor ki esnek olun biraz. Buna hazırlıklı olun. Karşı taraf da esniyor, esniyor, esniyor. Ve bu esneme sonucunda da sizin onun için bir hediye olduğunu kabul ediyor arkadaş. Bir mesaja hazır olun dedim ya. Güzel. Belki ayın 17'si. Belki. Ya bugün 17'si bugün. Yarın mı? Bugün herhalde. Evet. Bakın 17, 17 görüyorsunuz değil mi? Bugün bunlara hazır olun. İnşallah bir aşk başlangıcı mesajı bu. Yani güzel bir mesaj. Duygularını ifade edeceği bir mesaj ya da arama ya da haber. Yani bununla ilgili bir döngü noktası değişiyor. Siz hayran olunacak kişi olarak onların hayalinde, kalbinde, aklında varsınız. Onu da söyleyeyim. Burada kutlamalar artık gündeme gelebilir. Bunlar nikahdır, işte evlilik süreçleridir gibi gibi gibi. Askıda olan ne varsa bununla ilgili daha esnek olacağı bir sürece geçiyor. Buna hazır olun. Bu habere hazır olun arkadaşlar. İnşallah herkese bugün bir haber gelir. Ki mucizeli bir haber bu. Çünkü aşkla ilgili bir haber. Çok güzel. Evet. Hazırlıklı olun dedik. Devam ediyoruz. Neye hazırlıklı olun? Ummadığınız bir anda bir hediye de gelebilir. Bir mesaj da gelebilir dediğim gibi.
Neye hazırlıklı olun? Artık güven duyacağı bir sürece hazırlıklı olun. Şöyle. Ustalaşmış bir durum var burada. Bu arkadaşımız koşullanmadan çıkıyor. Bakın kendi koşullanmasından çıkıyor. Buradaki diğer bir koşullanma da sizin koşullanmanız. O adam ya da o kadın bunu yapamaz diyorsunuz ya. İşte o zaman yanılıyorsunuz arkadaşlar. Yanılsamaların ötesi dedi burası. Gerçekten iki tarafta yanıldığı bir süreçten geçiyor. Öyle diyeyim. Artık bir güven duygusu burada hissedilecek ki ustalaşılmış bir süreçten geçtiniz. Evet, aslan aslanlığını yapacak. Yani eril enerjiler bu noktada ateş enerjisiyle kendilerini harekete geçirecekler. İlahi adalet bunu gerektiriyormuş. Buna hazır olun. Bakın bu aşka güvenin. Buna hazır olun. Bu aşka güvenecek olan bir eril var. Evet. Ve ben diyor ki şimdiye kadar hep yanılmışım. Hiçbir harekette bulunmamışım. Şimdi ben bu konuda artık karar verdim kesin. Çünkü büyüdüm, olgunlaştım, sakallarım uzadı ya da işte <laughs> neyse. Derviş oldum, ermiş oldum. Erdim ya bu konuda dedi. Görelim bakalım bu ermişlik, bu dervişlik, bu durum onda nasıl bir durum oluşturacak? Siz de buna hazırlıklı olun. Adalet geliyor arkadaşlar. Aşk geliyor. Aşka güvene hazır olun. Evet. İkilemler geride kalacak diyor burası. Bakın burada ikilemler geride dedik, ikilem attı, görüyor musunuz? İkilemler burada geride kalıyor. Zihninizi bu anlamda esnetin, serbest bırakın. Çok fazla kendinizi bu konuyla ilgili manipüle ettirmeyin. Evet. Aklımızdaki kişiler bu güveni sağlayacaklar. Bakın tek başına atlayabiliyor artık buradan. Evet. Bu aşka güvendiği için. Yapacak. Hadi bakalım. Atılım dedi ve yaratıcılık. Oo, öyle bir yaratıcılık var ki. Siz şimdi şizofrenik durumları vardı arkadaşım. Bu şizofrenik durumlar artık biraz herhalde geride kalacak gibi görünüyor. Bununla ilgili eğer hastaysa tedavi görmek için atılım yapabilir. Onu da söyleyeyim. Bir tedavi için atılım yapabilir ya da bir bağımlılığı varsa bununla ilgili bir destek alabilir. Bir psikoloğa, bir rehberlik almak adına belki bizlerle ilgili bir spiritüel alana geçebilir. Yani burada bir tedavi olacağı, sorun ortadan kaldırılacağı bir sürece geçiyor. Çünkü artık daha yaratıcı olacak bir noktada buna hazırlıklı olun. Bunları da duyabilirsiniz, görebilirsiniz. Çünkü onların size yansıttığı gerçek değil, sizin gördüğünüz gerçek değil aslında. Arkada başka şeyler var. Onlar da size baktığındaki gerçeklik yanlış. Siz de yanlış belki aksettiriyorsunuz ya da sistem bunu bu şekilde aktarıyor.
Diyor ki atılım yapacaklar. Sizinle ilgili artık ikilemler ortadan kalkması gerekiyor. Buradaki yaratıcılık neyle ilgili? Somut olan durumlarla ilgili. Nedir? Bu somut olanlar onun dengesini bozan ailesindeki birilerinin karşı çıkmış olması. Etrafındaki insanların sürekli kafasını dolduruyor olması. Ya da maddi anlamda kötü durumda olması. Kariyer anlamında kendini olduğu yerde mutlu hissetmemesi. Ya da burada parayla ilgili sorun olması ya da burada somut olarak da şu var ki evlilik noktasına gidecek ya da gitmiş ya da evli olan bazı ayrılanlar var. Bu noktadaki insanlar somut dengesizliği kendi kafasındaki negatiflikten kaynaklı olduğunu düşünüyordu. Bunların yanıldığını anlayıp hızlıca bir adım var. Buna hazırlıklı olun dedi. Şizofreni, evet. Aile olmak. Geçmişte bu noktada şizofrenik davrandılar ve bu mutluluğa engel oldular geçmişte. Şimdi siz seviyor mu? Seviyor. Olaylar değişiyor mu? Dengeye geliyor mu? Kesinlikle. Yeniden bir başlangıç, yeniden hareketlilik ve denge, şifa. Buna hazırlıklı olun arkadaşlar dedi. Çok güzel. Peki o zaman ben bu kadar hazırlıklı olacaksam eğer, madem öyle bir işaret versin de bu hazırlığı nereden anlayalım diyorum. Olası bir haftalık süreçte bu hafta bize bir işaret verir misin aklınızdaki kişilerle ilgili? Bu hareketi biz nasıl anlayalım diye. Evet. Burada rüyalar çok görebilirsiniz arkadaşlar. Rüyalarınıza güvenin bu aralar. Çünkü yenilenme sürecinde olduğunu belki görebilirsiniz. Bütün anlattıklarım işaret olarak size oradan gelebilir. Sadece bağ olarak, enerji olarak da hissedebilirsiniz. Çünkü telepatik anlamda bir ilişkiniz var sizin. Bu da şunu söylüyor, diyor ki her ayrılık burada, her karanlık güneşi koynunda taşır diyor ya. İşte burada ayrıldınız ama daha iyi bir kavuşma için ayrıldınız. Bunu anlayın. Parlayarak hayata geri dönün dedi. Onlar çok fazla depresif, çok fazla şizofrenik süreçlerden geçtiler evet, ama daha fazla parlayarak bu hayata döneceklerini gösteriyorlar. Bunu da siz nasıl alacak mısınız dedim ya. Rüyalarla ve telepatik yöntemlerle bu enerjiyi hissedeceksiniz diyor. Adalet geliyor, geliyor, geliyor. Evet. Biz hemen Rumi'mizi alalım. Rumi'miz de bize bu haftayı bize anlatsın. Bu işaretlerle bu adımları görmek istiyoruz aklımızdaki kişilerden. Evet. El üstünde tutulacağınız bir süreç.
Aşk, özlem, hasret, diz boyu. Yani burada kesinlikle aşkı, hasreti depreşen, özlemi artan aklımızdaki kişilerin sizi el üstünde tutacağı bir sekizli bir zamandan bahsediyor burası. Umarım ki bu süreci kesinlikle hepiniz görürsünüz. Ve gördüğünüz şeyler aşk olarak sizi gerçekliğe doğru götürecektir. Çok dualar var bu ara. Çok fazla maneviyat yükseliyor. Acılar çekildi evet ama bu aralar dualar da fazlalaştı. Geliyorsunuz arkadaşlar anladığım kadarıyla, pardon hazır oluyorsunuz anladığım kadarıyla. Onlar geliyorlar ve bakın bu 4 4 diyor enerjisi görüyorsunuz, 4 4 8 8. Yani buradaki enerji 8 ve 4 enerjisiyle size adımlar gelecek ve bu adımlarla aşkı tazelenmiş olacak bu kişilerle. Evet. Alın kabul edin. El üstünde tutulacağınız bir sürece doğru gidiyorsunuz. Rüyalarınızda bunları görebilirsiniz ve hazır olun. Evet, bir dahaki açılımda görüşmek üzere. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar.